Bu dersimizde ise arrow function'larda this kullanımını öğrenelim. Şimdi ilk olarak gelip buradan yeni bir dosya daha tanımlayalım. Bunu dosyayı direkt burada arttıralım ve buradan şöyle copy yerine şöyle functions iki diyelim. Bu şekilde bir dosyamız olsun ve dosya içeriklerini gelip buradan silelim. Ve daha sonra package nokta json'a gelerek burada daha önce yapmış olduğum şöyle Ctrl C diyelim. Şu Ctrl Z ile bunları geri alalım. Şöyle arrow function, biz buradan daha önce arrow functions şeklinde tanımladık. Bunu arrow function iki şeklinde tanımlayalım. Peki bunu gelip şöyle kaydedelim. Burayı kaydedelim. Burayı kapatalım. Burayı kapatalım. Peki uygulamamızı şöyle npm run babel'la bu şekilde çalıştıralım. Ve şu anda konsol kısmı boş. Peki gelelim o halde. Buraya ilk başta şöyle const diyerek bir user bilgisi tanımlayalım. Şimdi user bilgisi bir object literal olacak ve ilgili eleman içerisinde, user objesi içerisinde belli bilgiler ekleyebiliriz. Örneğin buradan kullanıcının adını burada tanımlayabiliriz. Bir kullanıcı adı ya da gelip buradan şöyle bir mail bilgisi tanımlayabiliriz. Mail bilgisi için şöyle info at şu şekilde bir mail tanımlayalım. Ve buradan şöyle city bilgisi olsun. City bilgisi için örneğin şöyle Kocaeli şeklinde bu bilgileri tanımlayalım ve ayrıca kullanıcıyı tanımlayacak olan örneğin bir rol bilgileri, uygulamada rol bilgilerini bu şekilde tanımlayalım. Örneğin gelip buradan bir dizi tanımlaması yapabiliriz. Dizi için şöyle bir admin rolü veririz ve daha sonra şöyle bir de şöyle customer, iki tane rolü olsun örneğin kullanıcının. Ve ben gelip tabi buradan şöyle console nokta log ile kullanıcının örneğin user bilgisinin name'ine bu bilgilere ulaşabilirim. Şöyle kullanıcı adı dediğimizde bakın bu şekilde Sadık Turan bilgisi gelir. Ve ayrıca ben gelip tabii ki obje üzerinden örneğin rol bilgilerine ulaşmak istediğimde gelip buradan örneğin şöyle get roles isminde bir metot tanımlarım ve bu metot ilgili obje üzerinde çalıştıracak. Ve gelip buradan şöyle bir function tanımlaması yaparız E S beşe göre ve function içerisinde gelip şöyle console nokta log diyerek örneğin get role'ü çağırdığımızda, örnek olması için şöyle this dediğimizde this bizim için user objesini temsil eder. Yani şu anda function içerisinde this dediğimizde ilgili user'ın altındaki name bilgisine burada ulaşabiliriz. Şöyle name diyelim. Ve biz bunu çağırmak için şöyle user nokta get roles şeklinde bunu çağıralım ve bunu kaydettiğimizde şuradan da console log yazmıyorum tabii, fonksiyon geriye bir değer döndürmüyor. Sadece fonksiyon içerisinde zaten bir ekrana Sadık Turan bilgisini yazdık. Yani buradaki this bilgisi bizim için user objesine karşılık geliyor. Peki biz rol bilgilerini yazdırmak istersek bu durumda gelelim. Burada ne yapmamız gerekir? Bir this nokta role. Direkt ben gelip şöyle console nokta log'a şöyle this nokta eğer roles yazarsam bu durumda rol bilgileri de bakın dizi şeklinde ekrana yazar. Ancak rol bilgileri üzerinde biz dolaşmaya kalkarsak bu durumda gelip şöyle silelim ve buradan şöyle this nokta roles üzerinde dolaşalım. Bunu ne yaparız? Bir for each oluşturarak yapabiliriz. Ve buradan for each içerisine şöyle bir function tanımlaması ve function tanımlaması içerisine gelecek olan rol bilgilerinin her bir tanesini sıra sıra rol şeklinde fonksiyona göndeririz. Ve fonksiyonu gönderdikten sonra gelip bunu şöyle console nokta log diyerek Şöyle kaydettiğimizde burada admin ve customer bilgisini burada görürüz. Ancak gelip burada şöyle console nokta log'a biz gelip şöyle this nokta eğer ki name bilgisine ulaşmak istersek şöyle kaydettiğimizde bakın burada name bilgisini almaz. Neden? Çünkü this bilgisi ilgili function içerisinde yeni bir scope oluşturduğundan dolayı farklı bir objeye karşılık geliyor. Biz rol bilgisine burada ulaşabildik. Burada problem yok. Yani ilk function içerisinde şöyle console nokta log dediğimizde biz buradan this nokta name deriz. Bunu çalıştırırsak burada bakın name bilgisi yazar. Bunda problem yok. Ancak dediğimiz gibi farklı farklı içine geçtiğimiz anda burada farklı bir scope içerisine geldiğimiz zaman this bilgisi burada ulaşılamaz artık. Peki bunun için ne yaparız? Geliriz burada bu satırı böyle sileriz ve gelip buradan const diyerek buradan örneğin şöyle that isminde bir tanımlama yaparız ve buna this bilgisini veririz. Yani diğer function'a girmeden önce this'den bir referans alarak that bilgisi içerisinde bunu veririz ve gelip buradan this yerine that yazarak ilgili dışta olan this objesine, sonuçta function'a girmeden önce burada this'e ulaşabiliriz. Burada problem yok. Dışta ulaşmış olduğumuz this'i that aracılığıyla içteki function'a taşıyıp bu şekilde bir yöntem kullanabiliriz. Bunu yaptığımız zaman bakın herhangi bir hata burada almayız. Bu şekilde yapabiliriz ya da bunun yerine buradan silelim. Burada yeni bir function tanımlamak yerine biz gelip buradan şöyle rol bilgisini burada alacağız ve burada bir arrow function kullanacağız. Ve arrow function kendine yeni bir scope oluşturmadığından dolayı biz burada this demekle name bilgisine ya da buradan this nokta role diyerek ilgili rolleri de teker teker atayıp bu şekilde konsola yazdırabiliriz. Bunu kaydettiğimizde bakın burada bir problem yok. Yani burada that objesini kullanmamıza gerek yok. Neden? Çünkü function dediğimiz gibi yeni bir scope oluşturuyor. Ancak arrow function kendine bir scope oluşturmaz. Daha sonra şöyle aşağı gelelim. Şöyle de kapatalım ve burada şöyle bir const diyerek şöyle bir E S beş fonksiyonu oluşturalım. Fonksiyon ismini şöyle add diyelim ve şuradan E S beş diyelim ve yeni bir tane şöyle bir function tanımlaması yaparak ilgili function'a gelen bilgileri biz buradan şöyle console nokta log diyelim. Sonuçta parametre ismi belirtmek zorunda değiliz ve biz buradan şöyle arguments dediğimizde ve bunu kaydettiğimizde buraya fonksiyona gelecek olan şöyle add E S beş diyelim tabii ki. Buradan örneğin şöyle beş, on gibi bilgi gönderelim ve biz bunu kaydettiğimiz anda göndermiş olduğumuz argümanlar, bakın fonksiyon içerisinde sonuçta argüman listesi var ve bu liste direkt zaten fonksiyona gönderilen bilgileri burada oluyor. Yani ben gelip buradan eğer A deyip şöyle B dersem göndermiş olduğumuz bilgiler de buradan ulaşılabilir olur. Şöyle console log dediğimizde A ya da B bilgilerini bu şekilde yazdırabiliriz. Bunda problem yok. A, B ayrı ayrı set etmek adına ya da herhangi bir sayısı belli olmayan bir fonksiyon göndermek istediğimizde de argümantı kullanıyoruz. Hangi mantıkla? Örneğin şu console log'ları silelim. Buradan örneğin şöyle yirmi, Ya da şöyle otuz bilgilerini gönderebiliriz. Ya da farklı bir metod içerisinde ben örneğin kırk bilgisine gönderirim. Yani kaç tane parametre göndereceğimi bilmiyorsam burada argüman objesini kullanabilirim. Hatta argümanla da bir toplama işlemi de yapabiliriz. Yani gelip bunu biz buradan yazmak yerine şöyle total isminde bir değişken tanımlayalım. Ve en sonunda da total'ı burada geriye gönderelim. Ve geriye göndermeden önce de argümanta gelen argüman listesi içerisindeki bütün bilgileri şöyle for döngüsü aracılığıyla dolaşarak tek tek bunları hazırlayabiliriz. Gelir buradan şöyle let i eşittir sıfır deriz ve i argument nokta length kadar döner ve her seferinde i'yi şöyle bir bir arttırırız ve burada da gelerek şöyle total bilgisi içerisine artı eşittir diyerek gelen arguments bilgisinin şöyle i'ninci indeksteki elemanı alırız. Teker teker bu elemanları alıp ilgili total içerisine artı eşittir ile ekleyeceğiz ve bunu kaydettiğimiz anda şöyle de tabi gelenleri return ettiğimiz için burada da console log'la bunları yazdırıyor olmamız gerekiyor ya da direkt fonksiyon içerisinde bunları yazdırabiliriz. Peki bu şekilde yazdıralım. Daha sonra gelip buradan da şöyle console nokta log diyelim. Peki kaydettiğimiz anda bakın toplam bilgilerini alırız. Peki şu anda biz dediğimiz gibi normal fonksiyon function tanımlamasında bunları yapabiliyoruz. Ancak gelip bu function bilgisini eğer ben gelip şöyle const şöyle at E S altı şeklinde eğer tanımlamaya kalkarsam bu durumda ne yapmam gerekiyor? Ben gelip örneğin parametre göndermediğimi düşüneyim. Ve parametre göndermeden gelip console nokta log'a arguments eğer yazdırmaya kalkarsak ki gelip bunu da aşağıda şöyle at E S altı şeklinde bunu eğer çağırırsak, şöyle de düzgün yazalım, const yazalım ve gelip bunu eğer çalıştırırsak çalıştırdığımızda bakın argument burada tanımlanmaz. Neden? Çünkü yeni bir scope oluşturmuyor burada function ve function içinde bir argument bilgisi burada tanımlanmıyor. Dolayısıyla bu şekilde argümanlara farklı sayıda ulaşmak istediğimizde bir function tanımlaması yapmış olmamız gerekiyor. Peki bir sonraki bölümde ise React'te kullandığımız, sıklıkla kullandığımız komponent kavramını öğreneceğiz. Komponent kavramı da class kullanımıyla alakalı. Dolayısıyla derslerimizi görmeden önce ilk olarak E S altıdaki class tanımlamalarını nasıl yapıyoruz öğrenelim.